Ben ne içtim bu kadar ya böyle? Böyle anneannem Zeynep'i silahla öldürecekmiş falan gibi şeyler düşünüyorum ben. Nasıl kafalar yaşıyorum ben ya?
Sokacağım şimdi o kafanı musluğun altına ha. Ulan zaten az kalsın öldürüyordu kızı. Oldu yani bunlar.
Ne?
Katil gibi dolanıyor ortalarda.
Bir de kendini mi öldürecekmiş? Ya.
Ne bileyim ben, öyle dedi. Tayland'a aldı silahı elinden. Hacer abla aynı odada kalacak bundan sonra, korkma bir şey olmaz.
Ya biz eskiden çok mutluyduk ya. Bu evde kimse kimseye sesini yükseltmezdi. Herkes birine tatlım, canım falan derdi ya.
Bizim evde de Pervin karısı beddua okuyup dururdu. Babam namusum namusum diye omurdanırdı. Allah'tan kimse kimseye silah çekmiyordu ama. <laughs> Ya gerçekten. Kaçıp geldiğim yere bak ya, çok komik. Çetin ya bir şey söyleyeceğim. Hani sen bana cehennemin peşine sürüklüyorsun demiştin ya bir kere. Ya bütün bu olanlar benim yüzümden mi oluyor gerçekten?
Senin yüzünden oluyor tabii. Dedeme metresi sen buldun. Hatta ona kalp krizini sen geçirttirdin. Doğru bunlar.
Dalga mı geçiyorsun lan sen benimle?
Evet. Ya başkalarını bilmem ama ben seninle çok mutluyum. Vallahi. Hani böyle atar falan yapıyorsun ya. Ya da böyle vuruyorsun ya hayvan gibi el şakası diye ki değil. O zaman bile böyle midemde kelebekler uçuşuyor. Onu bile hoşuma gidiyor. Ya başka kadınlarla öpüşmek bile hoşuma gitmiyor artık.
Hangi kadın öptü lan seni?
Hangi kadın kimse öpmedi.
Bana bak, bana doğruyu söyle. Öldükten sonra bile ortaya çıkıyor bunlar ha. Yalancının mı yatsıya kadar? Biriyle karıştırıyorsan söyleyeceksin.
Ya hani sen gidene yol veriyordun, yoluna da asfalt döküyordun. Ne oldu?
Bizde geri vites yok da ben dürüst ol diye söylüyorum lan.
Tabii lan.
Ne?
Yok ya kimseyle karıştırmıyordum, rahat ol. Kıskanma. Kıskandın mı?
Ne kıskanacağım ben seni?
Kıskandın, kıskan.
Ya git.
Sen...
Pis sarhoş.
Bir su falan ver, bir az bir kadınlık yap ya. Öf.